Hepinize merhaba arkadaşlar. Kadir Oyun kanalının yeni serüvenindeyim arkadaşlar. Ben Kadir. Bugün sizlerle beraber Minecraft bir nokta yirminin ikinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Ben Minecraft bir nokta yirmi Survival'ın ikinci bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve biraz böyle işte bu bölüm biraz arkadaşlar maden bölümü, yerleşme bölümü, küçükten küçük yerleşimler, yani yerleşmeler yapacağım. Küçük küçük bir tarla ya da işte küçük hayvanların toplatacağı bir yer yapabilirim. İlk bölüm e, yer aramakta. İkinci bölüm ise biraz daha maden, e, demir set olma falan. Bunlarla gideceğiz arkadaşlar. E, video geçmeden önce aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda e, yorum yazmayı unutmayın. İlk bölüm çok beğenilmiş. Teşekkür ederim bu yüzden size. İkinci bölümde bundan sonra serinin devam etmesi için aşağıdan güzelce like atın. Ve e, videoda güzel izlenmeler gelirse devamını çekeceğim zaten bunun. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya geçtik. Ee, bugün sizlerle beraber arkadaşlar şey, video dışında arkadaşlar düşündüm, iyice iyice düşündüm bu arada. Bu e, yani biliyorsunuz arkadaşlar, bu şu anki yerleşim yerimiz çok iyi değil maalesef. Şurası çok iyi değil. Şey düşündüm arkadaşlar, köye bir daha gideceğiz şimdi bu, bu bölümde. Köye bir daha gideceğim ben. Ve e, köyün öbür tarafından, hani arkadaşlar hani çiçeklik alan vardı ya, oradan aşağı doğru gideceğiz bakalım bugün. Orada güzel bir yer varsa oraya yerleşiriz, daha da iyi olur. Orası en azından düzlük. Dağlık alan olmasını istemiyorum. Biraz düzlük gibi olsun. Çok düzlük değil yani, biraz doğalımsı düzlük olsun. O yüzden istiyorum. O yüzden yatağımızı kıralım, yatakla gidelim. Şelaleye bakın arkadaşlar. Şelaleye bakın. Aa ben, benim ilk mağara yapacağım ev dediğim yer değil mi burası? Evet. Şelale çok iyi ama bu arada. Arkadaşlar şuraya güzel bir yapı yapmak yok mu evimiz? Buraya yapmak yok. Aslında da yapabiliriz ama neyse. Şu köye gidelim, bizim köye. Hı. Şu bu köyden Beyazat bu arada ileride, Beyazat Prensip ileride arkadaşlar. Onu şu an gitmiyoruz. Şu tarafa doğru gelsek bizim mekana gidiyoruz galiba. Yok lan, tam tersine gidiyoruz. Yok, burası değil, tam tersi, evet, bizim mekana gidiyoruz. Benim yani bizim mekan dedim arkadaşlar, benim doğduğum mekan. Öyle söyleyeyim, doğduğum yer. Belli etmek için, yerimi belli etmek için böyle. Böyle gerek yok çok da. Hatta bir tane daha yatak yapalım ki şimdi yolda giderken uyumak gerekir falan bize. Değil mi? Lazım olur. Arkadaşlar yatağımızı yapalım.
Lazım olur yolda giderken falan uykumuz gelir. Ve şimdi akşam bir şey yağmurluysa uyuyalım. Yok. Şu an kırdık. Yeni doğum yerim burası benim ama. Neyse. Şimdi bizim oraya gidelim arkadaşlar. Oradan şeyleri getirelim. Nedir? Ee, eşyaları getirelim. Buraya, buraya yerleşelim. Burası çünkü daha güzel arkadaşlar. Arkadaşlar uzun aradan sonra geldik. Vallahi yarım saat falan sürdü herhalde gelmem yani buraya arkadaşlar. Ciddi ciddi. Vallahi uğraştırır uğraştırır vallahi. Ne, ne uzun yolmuş he. Harbiden. Şöyle. Hoppa gerek. Hop bekledim arkadaşlar. Çok iyi gözüküyor ya. Harbiden çok iyi gözüküyor, güzel gözüküyor. Bir tane fırın yapalım burada. Hiç, zaten yani yerim yoktu, o yüzden çalmadım oradaki fırını. Şöyle. Şöyle gereksiz. Ya gereksiz dediğim yani. Bunları hepsini atayım ben buraya. Karışık atacağım. İleride zaten arkadaşlar bir ileriki bölümlerde depo sığınağı falan yaparız. Orada yine böyle depolarız işte. Ee, şeylerimizi nedir? Ee, ayırırız böyle hani. Bölüm bölüm ayırırız. Orada güzel olur bence. Bakacağız. Akşam oldu, uyuyalım.
Şöyle ışıklandıralım. Işıklandıralım. Oh. Burası ışıklandı. Buraları ışıklandıracağım biraz. Bayağı bir tahtam var zaten. Şunlar envanterimde kalsın. Şöyle etrafı aydınlatayım ki buralarda canavarlar doğmasın. İşimize engel olmasın diye. Vallahi bu bölüm buraları, buraya yerleştik arkadaşlar. Şimdi madene ineceğim. Gidip bir çukurdan direkt ineceğim arkadaşlar. Hiç yere kazmayacağım öyle. Şerit madenciliği çok yapmak istemiyorum. Şu an canım hiç istemiyor şerit madenciliği. O yüzden direkt ne diyeyim, aşağıya kazacağım gideceğim. Öyle. Çok da şey yapmayacağım, uğraşmayacağım yani. <clears throat> Ama yanımıza yemek almamız gerekiyor. O yüzden e, şuradaki etleri falan kızartalım. E, şöyle. Şunları kızartalım biraz, kızarsın burada. Taş lazım. Bir tane daha fırın yapsaydım keşke diyeceğim de. Ha, zaten yemek fırında bunlar hızlı pişiyor, doğru. Ben yemek fırında daha hızlı pişir. Keşke ben ne buraya koyuyorsam yemek fırında daha hızlı pişiyor. Bunlar pis pişerken arkadaşlar ben de biraz şöyle etrafa bakayım. İşte yerleşeceğimiz biyom burası yani. Bence gayet güzel. Şuraları düzeltiriz arkadaşlar. Şurayı indiririz. Burayı bu belki bu yükseltiyi direkt kaldırırız arkadaşlar. Çünkü harbiden yükselti yani. Ya da buraya ilgili acaba şuraya falan mı yerleşsek ya? Aynen. Şuraya falan geçebiliriz arkadaşlar. Evimizi ım, şuraya yapabiliriz. Değil mi? Buralar tam böyle kıyılar köşeler. Mesela şu kumu arkadaşlar yıkıp burada güzel bir kale falan yapabiliriz ya da. Değil mi? Kum tam böyle kumlu bir biyom gibi görünüyor. Çok iyi mesela hani. Güzel bir yer burası bak. Burası daha iyi arkadaşlar. Önceki yerden daha iyi bence. Ben burayı daha çok sevdim. Hem Piş. Çok iyi. Bak bu iki üç tane pişiriyor. iki üç tane karşılık o bir tane pişiriyor ince. Böyle bir gariplik var biraz arkadaşlar. Çünkü neden? Burası şey yemek fırını, körük olduğu için yani yemek pişiriliyor genelde burada. Hiç bundan sonra pişiririz arkadaşlar. Bunlar burada kalsın. Bu arada biz direkt madene gidelim arkadaşlar. Ee, ilk madene gidelim. Madende güçlenelim. Sonra da ee, köye gidip şeyler yaparız. Nedir böyle? Tarım falan biraz ilerleriz. İlk biraz madene gideceğim. Siz bu maden kısımlarını hızlandırmış bir şekilde izleyeceksiniz. Ben orada madene gidip maden kazacağım. Bayağı bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar ben yavaştan gideyim. Hadi bakalım güzel olur inşallah. Şurada delik melik varsa ki var zaten. Oradan da güzel gireriz. Burada bir sürü delik var çünkü. Sömüreceğim bu madenleri, bu deliklere girerek arkadaşlar. Demir bayağı bulmam lazım. Demir kazma yapmam lazım. Ondan sonra da taşa falan, şey, ondan sonra da elması falan geçmem lazım. Tabii ben buraya girmiştim hatırlıyorum. Hatırladım şimdi hatırladım. Ay, girdim. Hatta şu altta bir tane maden vardı. Oraya hatta gelmişken oraya da gireriz şimdi. Oraya girecektim hatta ben. Çok iyi şans, çok iyi geldi. Böyle aydınlatalım. Bu muydu lan? Ben bu, harbiden ben buraya maden falan zannediyordum. Maden falan zannediydim. Ne ya? Maden falan zannettim. <laughs> Harbiden maden falan zannediyordum ben burayı. Oo.
İlgili bir açıklaması var. Oo, çok kritik.
Ne? Heh. Ben de bir şey var zannettim. <laughs> Oo falan diyorum. Neyse arkadaşlar ben bunları kazayım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar burayı full kazdım. Ay buraya düştüm. <laughs> Nereye gitsem diyordum da. Evet.
Aynı mağara, okey. Nereye gidelim? Başka mağara yok mu? Kocaman mağara mı? Hocam e, mağara dedi de böyle yani girinti çıkıldı o kadar. Başka hiçbir şey. Ben farklı bir yer zannediyorum ya. Enderman beni görmedi şu an. Yalnız gözüne bakarsam ayva yerim, beni fena öldürür. Anasını. Şimdi doğru hızlıca koşarım. Canavarlar manavarlar gelmesin bak. Orayı iyi aydınlatmışım ben valla. Baksana üf, bayağı aydınlatmışım. Bak şuraları da aydınlatayım. Buraları. Of of, çok iyi çok iyi çok iyi. Burada doğmaz. Yakınlarında doğmaz evim yakınlarında. Doğmaz çünkü yani bir yandan mesela uyurken düşünsene dibimde doğuyor ya. Tamam mı? Beni öldürecek bir şey yok. Böyle bir hakkım hakkı yok kardeşim. Şimdi şu ileride bir tane, şu ileride mi? Bir yerden delik gördüm, oraya gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şey diğer kömürlerin hepsini falan kazdım arkadaşlar böyle. Dışarıda kömürler falan vardı, kazdım. Şimdi dışarısı yağmurlu falan arkadaşlar. Zombiler falan geliyor, o yüzden böyle burayı kendimi kapattım. Kimse gelmesin falan diye. Buradan da arkadaşlar aşağı inelim. Biraz şerit madenciliği yapacağım. Daha iyi olacak bence. İşte bu arkadaşlar, demir buldum. Demir buldum arkadaşlar. Yarım saattir şu demir arıyorum ya. Sonunda. Bir tane aldık. Kaç tane? iki üç dört. Güzel arkadaşlar. İlk demirlerle bir tane şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Direkt şey yapacağım. Ne denir? Ee, demir şey ee, kalkan yapacağım. Mağara çıkarsa daha iyi olur ya bana. Aha mağara buldum arkadaşlar. Arkadaşlar mağara bulduk. Demir falan da bulduk. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. Aa of. Lan demir kürek mi o? O demir kürek. Demir küreği verecek misin bana? Vermedi be. Ah be. Verse bitiyordu her şey. Şuraya gideyim.
Burası böyle değil mi? Burada bir şey yok çok. Evet, yok burada çok bir şey. Slime'ler falan var. Dur slime'lar. Kocaman slime öldüreyim de. Bir sürü slime var lan burada. Neyse arkadaşlar bir sürü slime oldu. Bunlarla da kayış falan yaparız ha. Bir sürü kayış da yaparız, çok iyi. Yoh, mükemmel. Şu alta inelim, burada ne varmış? Uf, burada demir var, çok iyi. Of, bir sürü demir. Arkadaşlar valla bu haritada iyi şanslıyız ha. Valla. Gerçekten şanslıyız. Güzel. Şu demirleri kazalım. Şurada hemen bir iki dakika. Yani ee, şu iki dakika bir demirlerimi ısıtayım bari arkadaşlar, kendime biraz demir e, eşyalar yapayım. Yoksa öleceğim yani, böyle bir şey yok. Bir ısıtalım. Bu arada bu arada şunları ben bir giyeyim, ne olmaz. <laughs> Zombilerden mombilerden düşen şeyleri. Of, aldık. Demir aldık, güzel. Üç tane demir alalım arkadaşlar. Devam edeceğim. Çok, çok maden var bu arada arkadaşlar. Harbiden bayağı bir demir buldum yani. Siz de gördünüz zaten, bayağı bir demir var. Bunların hepsini almam lazım. O yüzden kazan falan lazım. Bayağı kömür falan. Bunların hepsini alacağım. Bugün bayağı bir gelişeceğim. Demir seti yüzde yüz olurum. Elmas bulur muyum bilmiyorum ama demir set kesin olurum yani.
Bir tane daha demir var. Çok iyi. Arkadaşlar. Ya dur ya, bir tane, son bir tane daha demir var be. Çok güzel. Şöyle demir şey balta da yapalım. Çok iyi. Çok iyi. Çok çok iyi. Arkadaşlar o zaman şu toplanayım be. Gerilerini sonra pişiririz, tamam. Demirleri kaynatırız hem de şey olur diyeceğim. Uyu sabah demek ki. İnşallah yok. O yerim bile yok arkadaşlar. O kadar do doldum taştım. Bu ne ya? Dur şunu at. Vallahi at onu gitsin. Envanterimde var zaten ya. Bunlar burada kalsın, sıkıntı değil. Oh arkadaşlar. Vallahi doğayı özlemişim ya. Vallahi özlemişim arkadaşlar. Dur. Of. Altın setli zombi dur. Arkadaşlar şunu öldüreyim ben be. Kritik vuruyorum bakayım. Of, altın setleri falan düştü, çok iyi. Şimdi bunu at, altın set al. Öyle bir şey yapamıyorum değil mi? Yapamıyorum. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Şöyle yaptık. Şimdi eve doğru gidelim. Bizim mekan zaten şurası arkadaşlar. Oh vallahi bu bölüm çok şeydi arkadaşlar, uzundu. Hem bayağı bir uzundu. Bayağı bir uğraştım yani. Gittim ar ar e, ta aşağıya kazdım. Uzun bir mağara oldu. O mağarayı bu arada arkadaşlar devam edeceğiz. O mağara hala bitmedi. O mağarayı bayağı bir gideceğiz. Şöyle taş eşyalar böyle bayağı bir de şey eşyalarımız falan oldu. Güzel oldu aslında.
Yedek fırın falan olarak da bunu yanına koyabiliriz ya. İki tane fırınımız olsun. Ha, ne olacak ki? Dur şunu da alalım bir. Şöyle iki tane fırınımız olsun. Değil mi? Aynen, çünkü bazı şeyleri iki tane iki kez kaynatırız. Bir şey olmaz. Şöyle setleri metleri şuraya koyalım. Dört, zaten bizim beş tane demirimiz varmış. Güzel. Yedek yatağımız şurada kalsın. Üstümüzdekileri boşaltıyorum arkadaşlar. Vallahi. Kafama göre boşaltıyorum. Zaten o bayağı demir şey kömürümüz de varmış. İyi, güzel. Etimiz de var yedek. Çok iyi. Şunları da arkadaşlar pişirelim. Ee, şöyle şuraya koyalım şunu. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Evet, şunu da pişirelim şurada. Şöyle şunu da koyalım. Şunu da şöyle. Şöyle orada demirlerimiz de pişsin. Mis gibi arkadaşlar, vallahi oldu. Şöyle yerimizi de ayarlayalım. Çok iyi. Şu videoların videonun sonunda geleceğim arkadaşlar. Şunları koyalım bir. Bayağı bir arkadaşlar. Baksanıza yani. Çürük etim bile fazla. Balçık bloğu bulduk. Balçık bloğu bulmamız iyi oldu. Lazım olur. Kemik bulduk. Yay ve ok bulduk. Yay ve ok çok iyi. İşte şunları bulduk. Altın bulduk. Bir sürü. Altınları da pişireceğim zaten de birazdan. Şöyle of, mis gibi mis gibi mis gibi. Şöyle küreğimiz müreğimiz de var. Çok iyi ya. Arkadaşlar valla demir set olacağım. Üstüne üstlük. Arkadaşlar öyle yapalım. Üstüne üstlük şey falan da yapacağız. Ki iyi olsun diye bak. Şöyle. Kılıcımızı yaptık. Arkadaşlar. Küreğimizi de yapalım. Elmas kılıç. Aslında kılıç yapmayacaktım da yapayım yani. Olur olmaz. Normalde baltayla öldürebilirim arkadaşlar ama olsun, bir şey olmasın ya. Ne olacak ki? Değil mi? Bir şey olmaz, ne olacak bir şey? Hiçbir şey olmaz. Şöyle koyalım. Hoppa hoppa hoppa. Çok iyi ya. Çok iyi, mükemmel. Benim istediğim bu işte. Tamam, hoppa, bir sürü. Şöyle kafalığımızı, göğsümüzü, pantolonumuzu ve son ayakkabı yapacağız ama onun için. Arkadaşlar e, videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. E, e, Minecraft ikinci bölümü Survivor'ın, yani Minecraft bir nokta yirmi e, Survivor'ın ikinci bölümünün sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu bölümde mağaraya indik, maden yaptık, e, demir set olduk ve Bu. Yani bayağı bir demir bulduk arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoda artık tarla marla falan yaparız böyle hayvan çiftliği, biraz ev falan başlarız. Öyle devam ederiz. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum bu arada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.